Şişt, Şizo ne oldu, yaşayacak mı?
Anam ne bileyim ya. Götürdük işte hastanede. Kalpte bir şey yok ama bilmiyorum ki. Ya bırak onu, sen Kubilay'la gerçekten evleniyor musun Selin?
Şşt, şimdilik kimseye bir şey söyleme, ağzından kaçırma Şizo aman.
Seviyor musun peki?
Ya sevgili olsaydı Şizo biliyorsun yani.
Volkan'la mı olurdu diyorsun?
Hayır yani öyle demiyorum aslında, şey diyorum. Ya nikahta garabet vardır Şizo.
Var bir garabet de ben anlayamadım yani. Nasıl bir garabetse o.
Çocuklar. <laughs> Ay çok açım ya. Selin, kızım sevgililer gününü beraber kutlayacağız değil mi böyle yalnızlar olarak?
Ha? Ay, tabii inşallah kısmetse bakarız artık yani. İnşallah.
Aa, o ne ya? O tek taş. Nişan yüzüğü mü?
Kızım ya Allah'ım sakın versin hiç güleceğim yok ya. Nişan yüzüğü olur mu ya? Şimdi ben bunu bizzat kendim kendime şahsen kendimin sevgilisi olduğum için sevgililer gününde aldım. Yaprak yalnız bir insanım yani ele güne karşı yapayalnız o açıdan.
<laughs> Ay senin kızım, senin durumun benden de ümitsiz. Sen merak etme kanka. Ben seni asla yalnız bırakmayacağım. Zaten şimdi hayat koçundan da yeni kurtuldun. Biz böyle yapışık kardeşler olalım, hiç ayrılmayalım.
Bir adet müştelimat, sauna, filamamı. İşte sen 500 metrekarelik ev yetmez mi diyorsun?
Prenses, olur mu canım? Böyle burun buruna. E mesela masaj odasını nereye yaptıracağız canım?
Masaj odası mı? Oldu gözlerim doldu Kubilay. Hay sen güzel masözlerle masaj odalarına kapan diye mi yaptırıyoruz orayı? Hı?
Ya prenses, kendimize ait alanlarımız olsun dedik ya canım. Yahu ben kendi masaj odamdan vazgeçtim ama en azından bir kickbox salonum olsun yahu.
Tamam, olabilir. O zaman bana da bir yoga salonu lazım. Etti 600 metrekare.
Ama sen yoga yapmıyorsun ki prenses.
Allah Allah. Ya bir gün başlamak istersem Kubilay?
O da doğru. Ya prenses, bu kadar para, bu kadar metrekarelik alan varken bir evliliğin mutsuz olması mümkün mü canım? Para var, huzur var ya.
Ya vallahi çok iyi oldu bu gece beraber olmamız. Yoksa bunalıma girerdik. Selin nerede kaldı?
Ya anam bilmiyor musun? O satışçının teki canım. Ya gitmiş uyumuştur ya aslara gitmiştir ne bileyim.
Aslılara mı gitmiştir? Sevgililer gününde mi?
Ay çocuklar baksanıza şu arkada kravatlı biri var. Ya deminden beri beni kesiyor. <laughs> Bakın bakalım yakışıklı biri mi?
Sen baksana.
Gözlerim bozuk şekerim, göremiyorum.
Yaş tabii. Gözlük almak lazım.
Kes sesini Şeso. Yaşla ne ilgisi var canım? Aa! Yaprak sen baksana şekerim nasıl?
Fena değil. Ne önemi var yani? Bu gece zaten üçümüz beraber değil miyiz?
Ya? Hı? Ben birazdan dönerim.
Ben ne yapacağım şimdi?
Alo? Ha, Yaprak, ne haber? Ay canım ben asparagusa gelemedim. Biraz soğuk algınlığı almışım. Boğazlarım komple full şiş, çok kötüyüm. <coughs> Evet. Tamam. Heh. Oldu o zaman. Sonra görüşürüz. Hadi keyfinize bakın, öptüm. Bay bay. Manyak bu ne bana sardırdı iyice.
Ya gerçekten hasta ya da Volkan'la bir dalgalar dönüyor. Görmeden anlayamam.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.